Günaydın herkese. Hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum bu sabahta benimle birlikte olduğunuz için. Herkese güzel bir hafta diliyorum. Dünyanın her yerine günaydın öncelikle. Sizin bildiğiniz, benim bilmediğim bazılarını bildiğim dillerden. Her nereden gelirse gelsin. Siz gönlünüzü açık günaydın diyorsanız aynı sıcaklıkla benden de size günaydın. Çok teşekkür ediyorum bu sabahta beni evlerinize, iş yerlerinize kabul ettiğiniz için, konuk ettiğiniz için, benim misafir, misafirim olduğunuz için, çalışma odamda. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Hemen şuraya bir dokunalım lütfen. Diğer dostları da haberdar edelim. Bursa'ya da günaydın. Dünya her yerine günaydın. İyi bir hafta olsun. Olur mu? Çok emin değiliz. Yaşadıklarımız, yaşayacaklarımızın garantisi çünkü aynı zamanda. O nedenle o arabada, onu unuttuk tabii arabalara da tabii ki öyle bir misafirlik durumu da söz konusu. Her nerede olursa olsun başımla beraber çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki oradasınız ki bir şeyler yapıyoruz. Rojbaş, eee Günaydın, Rojbaş, Paris aklınıza ne geliyorsa, her dilden, benim söyleyebildiğim, sizin söyleyebildiğiniz hepsinizden. Tabi tabi enseyi karartmak yok Serkan Bey, öyle yazmış, enseyi karartmayalım diye. Asla, enseyi karartacak olsak, çoktan dükkanı kapatıp gitmiştik, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok, hiç de olmadı, rahat olun. Bundan sonra da olmayacak. Ama sıkıntılarımızı da en az sevinçlerimiz kadar net konuşmak zorundayız. Konuşmazsak ne oluyor? İşte bugün yayının başlığındaki hikaye oluyor. Bugün e, mikrofonu kaptım kaptım, var mikrofon artık burada duruyor herhalde, burada unuttuğu kim varsa. İzmir'e de günaydın, Bodrum'a da günaydın, herkese günaydın. Bugün e, yalandan görmezden gelmelerimizi konuşacağız ama önce bir hakkı teslim edelim. E, Çağla Büyükakçay, bugün yayının başlığında o var, Çağla Büyükakçay bizi diskoya götürdü. Bu çok bilinen bir futbol tezahüratı, en çok bilinen örneği de... E, bir Galatasaraylı olarak benim de çok sevdiğim Pascal Numa'ya söylenen, Beşiktaş taraftarının söylediği Pascal bizi Disko'ya götür ee, tezahüratı. Oradan biraz hareketli. Unutmadan önce bir hakkı teslim edelim. Şimdi Çağla Büyükakçay'ın yaptığı çok büyük bir iş. Deve dişi gibi bir iş. Öyle söyleyelim. Neden biliyor musunuz? Bakın mesela bugün e, Türkiye'den daha önce de konuştuk ya en çok evlere girebilen, e, hemen hemen her evde kendine yer bulabilen, her iş yerinde yer bulabilen, Gazetesi Hürriyet, sür manşette Çağlan'ın e, haberini kullanmış fotoğrafının altına hani klasik olarak haber hangi sayfada e, konuşacağız konuşacağız merak etmeyin arkadaşlar haber hangi sayfada not düşülür ya demiş ki e, spor sayfasında şöyle göstereyim size bakın burada şurada burada da diyor ki altında e, Tolga Yeni Gününe verir sporda. Gazeteyi alanlar için şimdiden söyleyelim. E, açtığın açtığınız zaman böyle göremeyeceksin. Haber Spor'da değil. Bir 26. sayfa icat edilmiş. Ortada büyük bir kupon bülteni var. Alt tarafta at yarışı bülteni var. At yarışı bülteni var. Üstte de Çağla'yı şöyle sıkıştırmışlar. Neden? E aslında bu yaşadığımızın e, çok net bir göstergesi. Spor da değil bu iş. Sporun birilerinin gördüğü tarafında yaşanmış bir başarı. Bizde hep spor deyince futbol geldiği için herkesin aklına. Eee... Bu kızcağız bu büyük başarısıyla bile maalesef yer bulamamış. Hürriyet gazetesi. Yani spor sporun sayfasında bulamayacaksınız, emin olun. Bugün spor gazeteleri de hep e, Trabzonspor Fenerbahçe maçında yaşananlarla çıkmış. Biz de konuşacağız ama sadece onu konuşmayacağız. Dedim ya. Görmezden gelmelerimiz var bizim. Asıl onların üzerinde durmamız lazım diye. O görmezden gelmelerin bir tanesiyle başlayacağız mesela. Trabzonspor Fenerbahçe maçındaki o aşağılık olay yaşanmadan önce e tabi 82. sıraya yükselmiş dünya sıralamasında 82. sıraya gelmiş bir genç kadın tenisçiden bahsediyoruz. Ne büyük mutluluk. Ne büyük bir mutluluk. Kadın spor yapar mı? Kadın spor yapan bilmiyorum ama hani bu donlu mu çoraplı mı var ya bir tane hocayım diye geçinen soytarı. Onun söylediğine göre 23 Nisan'da kolları bacakları açık bile çocuklar çıkamazmış. Çocuk. Çocuk. O çıkamaz. O taş kafadan giderseniz kadın elbette spor yapamaz. Hiçbir şey yapamaz. Kadının yeri evidir. Ama bu arkadaşlar ev ev gezebiliyorlar biliyorsunuz. Görüntülerini izliyorsunuz. Onlar oluyor. Neyse bizim derdimiz o değil. Trabzonspor Fenerbahçe maçında yaşanan olaylardan 5-6 saat önce Ankara'da 19 Mayıs'ta 19 Mayıs sahasında Ahmetspor'la Spor'la Ankara Gücü'yle Ahmet spor arasında maç yapıldı. Ve o maçın sonunda Ahmet Spor 2-1 kazandıktan sonra 5 yöneticisi hastanelik edilecek şekilde dayak yedi. Ne kadar haber oldu bu? Oysa spor sah sahasında yaşanan bir şiddet hiçbir farkı yok ki. Ama hep burada konuşuyoruz ya senin şiddetin benim şiddetim. Senden gelen roket ya da senden düşen roket öbürünün attığı roket falan var ya. O yüzden hiçbir şekilde konuşulmadı. Sosyal medyada haber oldu. Baya kan, kan revan içinde görüntüleri çıktı ortaya. 5 yöneticinin. Ciddi ciddi tekme tokat dövüldüler. Tek gerekçesi var Ahmet Spor yendi. 2-1. Yendi Ankara gücünü. Hani sürekli olarak anlatılan halkların kardeşliği, yaradılanı severiz yaradandan ötürü falan hikayeler var ya, yalandan şaşırmalarla bir, bir miktar şaşırıldı ve Trabzon maçından sonra hepsi unutuldu. Çağla'nın başarısının unutulduğu gibi. Çünkü biz görmezden gelmeyi çok seviyoruz. Burada hep konuşuyoruz ya, hani... Deve kuşu misali kafamızı kuma batırdığımız zaman kıçımızın daha yükseğe çıkıp daha görünür hale geldiğinin farkında değiliz. Aslında farkındayız da birbirimizi idare ediyoruz. Çünkü birbirimizi görmeyebiliyoruz. Tenisi de, voleybolu da, basketbolu da futbolun içindeki o çapsızlığa, o lümpenliğe benzeterek yok etmek istiyoruz. Çünkü hayatımızın her alanında aynı lümpenlik, aynı cehalet hakim maalesef bir grup cahilin elinde oyuncak olmuş abuk sabuk bir yaşam tarzından bahsediyoruz şu anda. Dün e, aslında bir iki şey de bunun için söylemek istiyorum ama çok emin değilim. Evet evet Ordu'da otel vermediler ama Spor'a doğru. Ya bunlar da yaşam çok oluyor ya yani, çok oluyor. Ordu'da mı özür dilerim Sivas'ta mıydı Ordu'da mıydı karıştırmış olmayayım. Bunlar çok yaşanıyorlar o kadar fazla oluyor ki Sivas'ta. Eee... Artık hangi birine şaşıracağımızı, hangi birini konuşacağımız şaşırıyoruz. Futbol sahasının ortasında, üstelik göstere göstere, ben canlı izleyenlerden bir tanesiyim, üstelik göstere göstere yapılmışken bu hikaye, polisin bir yerden bir yere kadar gelip, hesapta tribün önünde bir önlem almışken, güvenlikçileri saymıyorum o güvenlikçilerin oraya nasıl sokulduğunu, futbolla uzak yakın, hani kenarından köşesinden ilgilenen herkes biliyordur ne amaçla yapıldığını, hiçbir şekilde önlem alıyor gibi değiller aslında. E, Sırtları sahaya dönük hesapta, tribünden bir grup, ne diyelim artık yani o adamlara bir sıfat bulmak zorundayız biz. Bir sıfat bulmak zorundayız. Yani sadece futbol teröristi, oligan falan deyip kurtaramayız. Çünkü o adam ciddi ciddi o hakemi öldürmek üzere atladı sahaya. Sırtına vuruşunu, yere düştükten sonra kafasını tekmeleyişini, yumruklar atışını gördünüz mü... E, davar demeyelim, var faydalı bir hayvandır çünkü. köylünün hayatında çok önemli bir hayvandır. Bu hayvanın hiçbirimizin hayatında bir önemi yok, olamaz. Yani sadece ortak oksijenimizi tüketiyor, atmosfere çok fazla atığı var. hayatımızda bir faydası yok. Yani davarın çünkü pisliği bile bir işe yarıyor. Pisliği bile bir işe yarıyor. Onu kurutup yakıyorlar sobada, ısıtıyor insanlar. Bunda hiçbir şey olmaz. Ama o kütle, kütle diyelim o kütle yaptığıyla aslında bir şeyin sembolü olduğunu da gösterdi. Çünkü hani yalandan görme, görmezlik hallerimiz var ya bizim bugün konuştuğumuz hikaye. Bakın biz bazı şeyleri de görmezden geliyoruz. Ardı ardına yapılan futbol programlarının tamamında, futbol programlarının tamamında, domuz da faydalı bir hayvandır arkadaşlar, siz yemiyor olabilirsiniz. Bazı insanlar onu tüketiyor, seviyor. Bu ayrı bir şey. Bütün futbol programlarında sürekli olarak bir kente mal edilemez, bir kente mal edilemez, bir kente mal edilemez ve dile pelesen konmuş garip bir cümle kullanıldı. Ama bu kadar basit değil. Peki bunu mal edemiyoruz. Bugüne kadar Trabzon'da yaşanmış onlarca artık yüzlerce diyebiliriz herhalde. Bu kadar olayı kime mal edeceğiz biz? Peşaver kentine mi? Peşaver kentinde mi yaşanıyor bunlar? Biz oradan canlı yayınlarla mı izliyoruz? Hayır bal gibi, boru gibi Trabzon'da yaşanıyor tüm bunlar. Önce bir bunu ortaya koyalım. Hatırlıyor musunuz? Burada ardından konuşmuştuk ve ben şöyle bir iddialı cümle kurmuştum. Geçen sene Ekim ayında, Ekim'in sonlarına doğruydu ama tam tarihini hatırlamıyorum. Yani şu anda önümde Google olan açık bakabilir, oradan hatta destek de atabilir. Trabzon'da oynanan bir maçtan sonra yaşananlara kızan Trabzon'un o dönemdeki başkanı Futbolcular sağdan çıktıktan sonra hakemleri soyunma odasına kilitlemişti. Hatırlıyor musunuz? Hatta şunu da duymuştuk. Daha sonra reddetti. Önce çok böbürlenerek, kahramanlık yaparak falan, dravdan kahramanlık yaparak. Evet ben söyledim dedi. Ben oraya gelene kadar onlar dışarı çıkmayacaklar. Hani gelince ellerine cetvelle vurmayı planlıyordu muhtemelen. Gaziantep maçı doğru. Kilitlemişti onları oraya. Bu olay nerede geçmişti? Çorum'un Sungurlu ilçesinde mi? Yok. Daha önce defalarca, defalarca kan, kıyamet, gözyaşı, tükürük, küfür, hakaret hepsi yaşandı. Hepsi Trabzon'da yaşandı. Ama biz bütün bunları görmezden geldik. Şimdi bu saatten sonra yapılması gereken ne artık bunu konuşmak zorundayız. Bakın ben önce olacağı söyleyeyim kendi tahminimle. Önümüzdeki sezonun artık bu, bu lig bitiyor. 4 haftası kaldı. Yani bir şey kalmadı. Bitiyor. Kapanıyor. Bir şekilde idare edilir. Karar ötelenir falan filan. Önümüzdeki sene e, ligde Trabzonspor bazı maçlarını, büyük maçlarını, e, büyük oranda maçlarını seyircisiz oynayacak. Seyircisiz oynayacak. Bu ceza böyle çıkacak. Benim şahsi fikrim. Ama olması gereken nedir? olması gereken artık çok net ifadelerle ortaya koymalıyız. Trabzonspor'un sahasının kapatılması. Trabzon'un ligden en az bir sene men edilmesi. Çünkü bunun ötesi yok. Bunun ötesi yok. Eğer biz bunu konuşamazsak, herkes gibi hani ekranda goy goy yapan programlar var ya, sabah programları, sabah neşeleri. Ay ne güzel, harika, ya olumlu haberler de var, onları görelim falan filan, güzel insanlar var. O insanlar söylemeyecekler bunu size. Ama yaşanması gereken bu. Çünkü biz bunu bu şekilde yapmazsak, bu şekilde yapmazsak önünü alamayacağız. Ama bununla birlikte aynı cezanın Ankara gücüne de verilmesi gerekiyor. Aynı cezanın. Burada insanları öldürürcesine dönmenin cezasını görmeleri gerekiyor. Görecekler mi? Hayır, tabaşında söyledim ya, görmeyecekler. Neden? Birileri için Ahmet Spor, evet peşaverin takımı. Öyle görüyorlar. Adamın ettiği küfür, hakaret televizyon ekranından canlı yayınlanıyor. Fenerbahçe'nin otobüsüne kurşun atılması, kurşun sıkılması. Ne oldu? Ya herkesin, herkesin, sadece o değil arkadaşlar, hayır oradan başlamadı bu hikaye. Oradan başlamadı. Trabzon, Trabzon'da yaşanan ilk olay değil bu. Sadece öyle değil, o kadar basit değil. Bu geçmişte de yaşandı, geçmişte de görüldü. Hakem dövüldü, futbolcu dövüldü. Ya yani hatırlar mısınız? Orada eee Rüştüydü galiba, değil mi? Rüştü'nün yediği daya. Defalarca oldu. Ama ne oldu? Üstü kapatıldı bir şekilde. De bizim derdimiz bu değil. Sadece futbol değil olay. Anlamamız gereken bu. Görmezden gelerek hayatımızı daha fazla boka sarıyoruz. Daha fazla pisliğin içine itiyoruz. Bakın devlet eliyle görmezden gelinen başka gerçekler var ki o gerçekler de aynı şekilde sıkıntı yaratıyor. Aynı şekilde sıkıntı yaratıyor. Komşu Kürdistan'a git orada gör. Neyi göreyim? Neyi göreceğiz pardon? Yani Ahmet Spor bu ligin takımı adı Ahmet diye mi rahatsız ediyor? Ama devleti yönetenler çok mutlu. Tarihimizle barışıyoruz, tarihten geliyor falan filan diye. Çok mutlu insanlar. Adı Ahmet olunca mı rahatsız ediyor? Tarihi ismi o. Dün tekrar kilise roketler düştü biliyorsunuz değil mi? Roketler düştü. Ha bu arada hemen şunu söyleyeyim. Ya burada tevazu falan gösterecek değilim arkadaşlar. Hakikaten. Çünkü bunu madem beraber yapıyoruz, hakkımızı da beraber savunmak zorunda değil. sizin de. Sizin de mecburiyetiniz yalnız. Siz de söyleyeceksiniz. Bunu yapanı gördüğünüz zaman siz de söyleyeceksiniz. Burada biz konuşuyoruz. İki gün sonra, üç gün sonra birileri üstüne yazı yazıyor, bir şeyler anlatıyor falan. Anlatsınlar tabii ki görülsün. Biz Allame-i değiliz. Ama aklımızla, zekamızla bulup bir yere getirdiğimiz şeyler araklanınca insanın biraz canı yanıyor. Yani bu ülkede her şey olabilirsiniz ama rezil olamazsınız deyip Murat Anmunga'nın sözünün üzerinden çıkıyorsa, bunun üzerinden birileri yazılar mazılar yazıp kendi fikriymiş gibi anlatıyorsa onu çıkıp söyleyeceğiz. Onu çıkıp söyleyeceğiz. Siz de söyleyeceksiniz. Sizin de mecburiyetiniz bu. Çünkü bu program, bu yayın şöyle bir şey değil. Yani ee, kendi kendimize yapıyoruz, kapatıyoruz. Hayır değil. Beraber ortak zekâ ile hep söylenen o kolektif akılla bir şey üretmeye çalışıyoruz. Ya Nagihan Alçı 23 Nisan Şarkısını şikayet etmiş çok normal. Anladığına şükredin. Çok sevgili bir arkadaşımın Zafer kardeşimin söylediği gibi anladığına şükredin sözlerini. Hoş verin şikayet etsin. Durum yani konjonktürel olarak edecek. Üç sözün üç cümlesinin üst üste anladığına şükredin. Siyasi yorumcu. O kadar yetenekli ki CNN'deki siyasi yorumculuğu yetmedi. TV'ye geçti şimdi. Kilis'e roket düştü yine. Bir ölü var. Bir ölü. Dün en son benim bildiğim beş 5 yaralıydı galiba gece saatlerinde. Roket düştü. Ama bu seferkinin bir önemi var, bir özelliği var. Başbakan Yardımcısı Yalçın Doğan da oradayken düştü. Ve halk artık yeter deyip, yeter deyip bağırmaya başladığında üzerine tomalarla gaz ve su sıkıldı. Zaten roket düşmüş. Adam ölümden dönmüş, üzerine ya ben niye ölüyorum kardeşim dediğinde tomalarla su sıkıldı, gaz sıkıldı. Sen başbakan yardımcısının bunun karşısında yaptığı açıklama ne oldu izleyebildiniz mi? İzleyebildiniz mi? Şunu söyledi: Sokakta olmak sivil vatandaş için çok güvenlik değil, güvenli değil. Müthiş bir çözüm, gerçekten müthiş çözüm. Şeytanın aklına gelmez. Biz nasıl düşünemedik bu kadar eşek bir araya gelip nasıl akıl edemedik bunu? Ve hemen ikinci kademe, ikinci kademe... Bu arada nerede olalım diye sormuş Penguen66 Rumuzlu Nikle izleyici. Orada iki gün önce ölen üç çocuk evlerindeydi. Evlerindeydi. Bir apartmanın terasına düştü çünkü o. Ama neden bu kadar rahat sallayabiliyor biliyor musunuz Türkiye Cumhuriyeti'nin başbakan yardımcısı? Çünkü kimse... İyi diyorsun da nereye gidelim diye sormuyor ki. Sormaya çalışan halk tomalarla, gazla, tuzla, suyla neyse basılıp püskürtülüyor. Zannedersiniz ki başka ülkenin isyancılarına saldırıyor. Ya oradaki polis şu soruyu sormuyor. Bu adam ölümden dönmüş. Bu adam ölümden dönmüş. Adana'da patates fiyatlarını protesto eden ve bu nedenle yola patates döken üreticinin yedi yumruğu gördünüz mü? İki kere. İki kere polisin teki yumruk attı. 15 dakika sonra bir daha attı. Havaya ateş etti. Havaya ateş etti. Kimi kimden koruyoruz biz? Kimi? İkinci kademe tedbir olarak şundan bahsediliyor. Mesela kilise artık daha fazla polis sevk edilecekmiş. Ne yapacaklar polisler? A mı gelecekler yüksek binalara çıkıp bir ucundan bir ucuna kilisin roketler düşmesin diye. Polis ne yapabilir ki onu? Gazeteleri incelerken göreceğiz. Bugün Hürriyet'in birinci sayfasında savunma sanayi müsteşarıyla yapılmış özel bir röportaj var. O diyor ki insansız hava araçlarıyla onların eliyle biz bu işi engellemeye çalışacağız roket hikayesini. Bakın kimse kimseyi kandırmasın. Karşı tarafta yetiştirilmiş bu öfkeli bebeler var ya öfkenin doğurduğu bebeler. Onların yolladığı roketlerin engellenme şansı yok. Çünkü bu katyuşa roketleri, anlatılan katyuşa roketleri daha önceden hesaplanan koordinatlar üzerinde anında kurulup hemen sallanıyor. Yani sen İHA ile haber alıp orayı bombalamaya hazırlanana kadar o roket çoktan gelecek. Böyle bir mücadele mümkün değil. Nasıl mücadele edilebilir? Şöyle, karşı tarafta kendi yetiştirdiğin katilleri yok edersin. O zaman olur. Yapabilir misin? Hayır. Neden hayır? E çünkü biz biliyoruz ki yetişmelerine yardım edilmiş insanlar bunlar. Ve o kadar çoğaltılar ki bu saatten sonra durdurulma şansları falan yok. Yok yalan bu. Yani kilis halkı, kilis halkı o roketlere maruz kalmaya devam edecek maalesef. Yani Türkiye'nin kalanı, Türkiye'nin kalanı bugün Ankara'da. Ben burada oturup hani ya buraya roket düşmez diyebiliyorsam onlar Ankara'ya roket at atmayacakları için değil, roketin menzili yetmeyeceği için. Elinde olsa sallayacak zaten. Adam katil. Ama sen katile katil diyemezsen. Bu futbol sahasında da olsa ortaya atlayan katile katil diyemezsen. Ya da soytarıya soytarı diyemezsen. Adam senin toplumu üzerinden şekillendirdiğin din kavramını tenasül uzvu için kullanırken bile diyemezsen. Bunları da söyleme hakkın yok. Söylediğin yalan olacak sadece. O zaman aklına gelebilecek en cin fikir bu oluyor işte. Halkımız sokağa çıkmasın. Valinin aklına ne geliyor? Abdestsiz gezmiyoruz. Abdestsiz gezmiyoruz. E şimdi bir de şöyle bir söz var. Her toplum layık olduğu kişilerce yönetilir. O zaman biz buna layığız. O zaman biz buna layığız. Ya oy oranı çok belirleyici değil ama yüzde altmış beşlik bir oydan bahsediyoruz arkadaşlar. Yüzde altmış beşlik kilisten AKP'ye çıkmış. Yüzde altmış beşlik oydan evet doğru... Haber O nikli Yazın izleyici. Adam camide öldü. Doğru. Camide öldü. Ne yapıyor? Ne yapalım? Hani başbakan yardımcısı diyor ki sokakta olmak çok uygun değil. Vali diyor ki abdestsiz gezmiyoruz. Yani abdestini al evde otur. Ha garantimi değil? Değil. Ama abdestle ölürsün en fazla. Başına gelecek en kötüsü bu olur. Çünkü biz katile katil diyemeyiz. Katil birilerine göre katil, birilerine göre muteber insan. Soytarı birilerine göre çok muteber adam çok muteber adam, çıkıp daire satan, bu daireyi almak dinen caizdir diyen bir adam birilerine göre çok muteber, bizlere göre soytarı. Soytarı. Oysa bu dine inandığını ifade eden insanlar, yani ben hayatımı dinime göre yaşamak istiyorum diye saygın bir tercih kullanan, ben, benim böyle bir tarzım var diyen insanlar ağızlarını açıp bu herife hiçbir şey demiyorlar. E biz de önce yaşadık. Evet bakın Soma doğru söylüyor sevgili izleyici Bodrum Seyner'e. Bakınız Soma örneği. İnsanlar öldü, madenciler öldü. Ardından dayak yedi Soma halkı, gaz yedi, su yedi. Ama oy vermeye geldiği zaman şahane şekilde gitti oyunu verdi. E demek ki memnun. Demek ki bir sıkıntısı yok. Rahatsız değil demek ki. Bizim bunu eleştirme hakkımız var mı? Hayır. Adam oy veriyor. Burada hep ne konuşuyoruz? Saygın bir tercih. Bireysel. Ben oyumu bu partiye vereceğim. İstediğini verir. Ama ağlamaya başladığı zaman da hatırlatma hakkımız oluyor o zaman bizim. Onu unutmayacağız. Bizim hatırlatma hakkımız var. Birader iyi söylüyorsun da sen böyle bir şey yapmıştın diye söyleme hakkımız var. Onun için işte bütün bu görmezden gelme hallerimiz, yalandan şaşırma hallerimizi falan düşününce tenisi de artık futbola benzetmenin zamanı geldi. Başarılarımız büyüyor çünkü. Yılanın başını küçükken ezmek lazım. Aynı lümpenliğe, aynı cehalete tenisi de mahkum etmek zorundayız. Onun için diyorum, Çağla Büyük Akçay bizi diskoya götür diye. Aynı şeyi yapalım. Bozalım, onu da bozalım. Hani böyle pırlanta gibi bir genç kız, pırlanta gibi bir genç kız. Tek başına, bakın görün bu başarıyı sahiplerin o kadar çok adam olacak ki. Gençlik spor il müdürü ödül verecek, bakan muhtemelen altın verecek. Hani düğünde kız tarafıyız ya biz hemen altın takıyoruz. Hemen altın takıyoruz. Çocukları pistten alalım, hep beraber oynayalım. Başarıyı o kadar çok insan sahiplenecek ki şimdi. Ama tıpkı medyanın içinde olduğu hal gibi, tıpkı medyanın içinde olduğu hal gibi, spor sayfasında diye birinci sayfadan duyurup zorla icat edilmiş, sonradan at yarışı bülteninin üstüne konmuş şu kadar bir haber olarak göreceğiz iki gün sonra. Çünkü biz yalandan şaşırmayı çok iyi biliyoruz. Olmamış gibi davranmayı çok iyi biliyoruz. Gözümüzün önünde olan şeyleri görmezden gelmeyi ya da çarpıtmayı çok iyi biliyoruz. Birkaç gazetede göreceksiniz. Cumartesi akşamı bir resepsiyon vardı. 23 Nisan günü. 23 Nisan günü. Çankaya Belediyesi. Sen yasaklıyorsan o kutlamayı ben yaparım kardeşim. Çünkü benim derdim cil takıp oynamak değil. Şehitlerin anısına saygısızlık falan değil. Ben onu yaparım diye çıktı ortaya. Cumhuriyet Gazetesi ile birlikte bir resepsiyon yaptı. Ve o resepsiyonun üzerinden öyle bir yerden bakıyor ki bugün iktidara yakın gazeteler. Aa bir araya gelmiş bunlar. Neden? HDP'nin eş genel başkanı Figen Yüksekdağ da geldi. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu da geldi. Nereden biliyorum? Ben de oradaydım. Ama bugün bunu eleştiren arkadaşlar var ya, iki gün önce birlik beraberlikten bahsediyorlardı. Çünkü yalancılık en çok satan, en çok prim yapan e, varlık şu anda Türkiye'de. Her şekilde. Çağla başarılı oldu. Hop Çağla'yı gösterelim. Unutturalım. Neyi unutturacağız? Ahmet Spor'un yöneticilerinin yediği daya. Nasıl unutturacağız? E Trabzon'da da olay oldu. E tamam güzel Trabzon'u cezalandıralım. Bir dakika bunu bütün kente edemeyiz. Süper değil mi? Ne güzel bir kurgu. Kilise roket düştü. Ya roket düşmedi. Arkadaşlar biriniz şu anda eliniz değerse, ne olur yapın. Biz roketler düşmüyor, e, oraya bir roket saldırısı var diye ne kadar zaman oldu? 10 gün falan değil mi? E, daha yeni uyanıyor insanlar. Bu biz çok zeki olduğumuz için mi? Hayır, hayır böyle bir şey yok. Sadece biz açık açık konuşuyoruz, yalandan görmezden gelmiyoruz, durum bu. Ama bu ülke yalandan görmezden gelmekten çok hoşlanıyor, çok mutlu bundan. Çünkü o zaman rahat yaşıyorsunuz. Medyadaki medyanın gülleri gibi çok rahat yaşıyorsunuz. Sabah şekerleri gibi çok rahat yaşıyor. Onunla haberleri de gösterelim hey falan yapıyorsunuz. Alkışlayanlar var, goygoycularınız var. Rahat rahat yürüyorsunuz. Gizem kim? Neyi engelli o Trol Troll mü geldi? Neyse zaten bitirdik yayını. Onun için söylüyorum işte. Çağla'yı da bir an evvel bozalım. Bir an evvel bozalım. Yılanın başını küçükken ezelim. Hemen tenisi de tenisteki bu büyük başarıyı da hiç kimsenin aklına gelmeyecek bu büyük başarıyı o tapılan cehaletin içinde yok edelim hemen. Hatta şöyle bir şey bile yapılabilir. Çağla'nın bir maçında bir at diyebilir sahaya. Ne olacak? Nasıl olsa sağ kapatma yok, bir şey yok. Yalandan. Büyük yalanımız var. Bir kente mal edilemez. Bir kente mal edilir arkadaşlar. Bir değil, üç değil, beş değil, on değil çünkü. Hep oluyor. Eğer bu ceza net bir şekilde en az bir yıl Trabzonspor ligden men edecek. Oynamayacaksın kardeşim sen. Sen oynamayacaksın. Siz futbol seyretmeyeceksiniz diyemiyorsak hiç şansı yok. Ama aynı ceza, aynı ceza tekrar söylüyorum bakın. Çok şiddetli şekilde Ankara gücüne de verilmek zorunda. İnsan dövdüler tek tek nedeni tek nedeni Ahmet Spor'un galip gelmesi. Çağla bizi diskoya götürsün. Valla Çağla bizi diskoya götürsün. Kendimize benzetelim, boka batıralım tenisteki bu büyük başarıyı da. Hepsini hallederiz. Nasılsa sonradan görmezden gelir. Aramızda uzlaşırız. Çok teşekkür ediyorum bu sabah da benimle birlikte olduğunuz için. Evlerinize, iş yerlerinize, arabalarınıza konuk ettiğiniz için. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Benim çalışma odama misafir olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İkinci yayında bir 10 dakika sonra ben yine burada olacağım. E, gazeteler üzerinden konuşacağız. Bu görmezden gelmelerimizin bir kademe üstünü görmezden gelip insanları eşek yerine koyma bölümünü konuşacağız. E, ne çözüm süreci ya, ne mutabakat ya sözü üzerinden gideceğiz. Hakikaten ne yayın ya diye soracağız. Olmadı ki öyle bir şey. Altı aydır burada böyle bir şey yapmıyoruz biz diyeceğiz. Çünkü çok rahat yalan söyleyebiliyorsunuz. Çünkü yalanınızı, yalanınızı aynı şekilde doğrusunu da yanlışını da aynı şekilde savunacak yazarlarınız, çizerleriniz var, nefis sabah şekerleriniz var. Ey olumlu haberleri de görelim ne güzel falan diye böyle bağırıp çağıran şirin insanlar var ortalıkta. Onlarla yapabilirsiniz ama burada değil. Burada biz konuşuyoruz çünkü. Eğer uygun olursanız 10 dakika sonraki yayına. Olmazsanız yarın sabah saat 9'da bir olmaz. Ölmezse akılırsam ben burada olacağım. Siz de orada olursanız bir anlamı olur. Oturur konuşuruz. Çünkü biz konuşmazsak diğerleri konuşmuyor. Sadece bizim yayınlarımızdan araklıyorlar biraz. Araklasınlar hiç sorun değil. Ama bir isim belirtirlerse çok güzel olur. Hani bunu ben bulmadım işkembe Kübra'dan sallamıyorum deyip en azından söylerlerse çok güzel olur. Neyse biz oturup konuşacağız. Çünkü konuşmazsak bu adamların haklıymış gibi göründüğünü Oysa yalan söylediklerini çok iyi biliyoruz biz. Ve yalanı yüze vurmanın yolu hakaret etmek, küfretmek değil, doğruyu anlatmak da olabilir. İddiamız bu. Bir araya geldiğimizde de konuşuyoruz. Çünkü inanıyoruz ki kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Tekrar görüşeceğiz.